Dedim ki abi bunun homologasyonu yok. Yani Grup N homologe değil bu araba. Bir şey olmaz dedi ya. Moruk. yirminci dakikada orada olacaksın, tam zamanında karneyi vereceğim. Erken verirsen ceza, geç verirsen ceza.
Tabii.
Dedim ya birader böyle bir durum var. Hemen kaldırdı baktı abi dedi arka. Dedim değiştir. Dedi ki parça yok. Sana verileceğini bilmiyorduk. Sola dönce sol viraj geliyorsa sağ ayak gazda, solla bir çakıyordum, arkası bir dönüyordu arabanın, burnum viraj içinde. Hayvan gibi gidiyorum bak, bildiğin ölümüne gittim o araba, o araba için ama. yüz yirmi beygir olsa ne olur? Gidemiyorum ki hani sağ sol sağ sol sağ sol gidiyorsun ve o etapın sonunda da bizim bir tane fotoğrafçımız bekliyor bizi. Ve Buğra benim fotoğrafımı çekemedi. Çünkü bu egzoz sesi Halit abi değildir diye düşünmüş.
Halit abi, görünce şok olduğum bir şey göstereceğim sana.
Efendim? Nedir o?
Madem böyle şeylerin vardı bize niye söylemedin abi?
Nedir o vardı?
Otoshow dergisinden Halit Bolkan ve Murat Tosun bu da bir öncekinde olduğu gibi haber amaçlı girdi.
Yeşil Bursa.
Bu kez yarışan yarışın özel iddiaları olmadığı halde birçok ekibi geride bıraktı.
Orada of ne derdimiz vardı biliyor musun? Araba yürümüyordu orada. Ama birçok ekibi geride bıraktı.
Otoşov'un olduğu yerde Oto Haber olmaz.
Bak Burak, Burak Ertem.
Oto Haber dergisi test pilotu Burak Ertem ve ko-pilotu Mert Uçankale, Core Metal sponsorluğunda katıldıkları yarışta yirmi dördüncü oldular.
Ya o Yeşil Bursa büyük hikayedir ya.
Halit abi, bir de böyle bir şeyim var yani Halit abi.
Ya işte üç beş tane ralliye girdim yani. Bir şey değil yani. Öyle çok acayip falan bir pilot değilim ben yani. Değildim yani. Ama fena değildim. Hani ortalamanın biraz üzerinde kalabiliyordum.
İlk rally nasıl olmuştu abi? Basın sanırım.
Ee, şimdi pisti ayırmak lazım, ralliyi ayırmak lazım. İlk yarıştığım Caterham Super Seven Cup'tı doksan sekizde ilk sezonunda. Orada Otoshow dergisi sponsor olduğu için bize bir araba vermişlerdi. İşte bana da e, yayın yönetmeni Hakan Özenen yarış demişti. Ve test pilotuydum zaten. O öyle bir hikayeydi ama rally.
Onlar farklı hikayeler. Bugün rally konuşacağız.
Tamam, rally. Ee, aslında bunu hani bir, bir, buradaki bir videoda hafif üzerinden geçmiştim.
Evet.
Nasıl rallici olunur eki yapmak için rallici olduk biz. Yani sağ olsun Saffet üçüncü Saffet abi. Ee, o dönemlerde gerçekten motorsporu Türkiye'de çok ilgi çekiyordu. Yani Tofaş'ın büyük yatırımları vardı motorsporlarına mesela. Ciddi anlamda yatırımları vardı. Hemen her, ya offroad hariç herhalde bütün klasmanlarda yarışıyordu Tofaş takımı. Ya pistte, rally'de, rally cross'ta, tırmanmada hepsinde vardılar. Ee, Opel çok sağlam gitmeye çalışıyordu filan. Ee, ve markalar şampiyonası için kapışıyorlardı. Ee, pistte işte Tipo kaplar, Palio kaplar, Seat kaplar, ne ararsan her taraf kap, Escort kaplar, Caterham Super Seven kaplar, bir sürü böyle hikaye vardı. Clio kaplar. Ya o yıllar doksanların ikinci yarısı, iki binlerin ilk yarısı gibi düşün. Ee, ve o zamanlar işte insanlar çok e, otomobil dergilerine hala güvendikleri için bize hep şey geliyordu. Ya nasıl rallici olurum?
Bir de şey komiktir. Mesela pist yarışçısıyla, yani pist pilotuyla rally pilotunun ve o kuralların farklı olduğunu çoğu insan bilmezdi o zamanlar. Hani rally pilotu deyince tabi burada maalesef basındaki bir takım arkadaşlarımızın da gazetelerdeki ve televizyonlardaki özellikle her şey rally demesiyle başladı bu iş. <laughs> Tamam mı? Yani öyle yapıştı kaldı. Neyse biz e, Saffet abiye gittik. Dedik ki ya bizim böyle bir ek hazırlamak istiyoruz. Çok soru geliyor filan, nasıl yaparız ederiz. O dedi ki bir araba veririm. Yarışırsınız oğlum dedi yani, ne olacak falan. Ve o dönemde de işte Volkan Işık yarışıyor, Nejat Avcı yarışıyor falan.
Ekibe baksana.
E, sen deli misin? Ee, sonra işte tamam dedik. Tofaş sponsor oldu Eke bu arada. Ondan sonra gittik işte sağlık raporu, lisans çıkarma, işte eğitim, araç kiralama, yarış aracı kiralama, servis alma vesaire falan. Bunları yaptık yaptık. Hani çekimleri yaptık, kuralları yazdık. Rally kurallarını yazdık. Önemli kuralları. Bir rally'de neler oluyor? Hani işte Z K nedir falan gibi. Nötralizasyon nedir? Yol notu nedir? Nasıl çıkarılır gibi. Böyle detaylar da var işin içerisinde. Sonra tabii bir de rally'yi yaşamak lazım. Ki anlatalım içeride ne oluyor ne bitiyor. İşte bir gün gittik Saffet abinin yanına. Tofaş binasının arkasındaki bina yoktu o zaman. Tofaş binasının arkasında bir baraka vardı. Orası da motor sporları garajıydı. Yarış otomobilleri orada toparlanıyordu ediyordu. Yani her şey oradaydı aslında. Ondan sonra Saffet abi dedi gelin arabanız burada. Tamam. Gittik Palio. Zaten Palio olmalı. Çok iyi bir başlangıç arabasıdır bana göre rally için. Bir tane kırmızı Palio. Tamam mı? Ama Sporting. yüz yirmi beygir. Dedim ki abi bunun homologasyonu yok. Yani Grup N homologe değil bu araba. Bir şey olmaz dedi ya moruk. Zaten biz öyle bir yeteneğimiz de olduğunu düşünmüyorum. Hani böyle tepeye falan koşmak derdimiz yok.
Birinci olamayacağınız için hani homologe bir arabaya gerek koymamış.
Bak gazı, gaz, gaz, gaz verme girer birinci olurum.
<laughs>
Şaka bir yana bizim derdimiz hani yarışa girelim, yarışı bitirelim. Bütün hikayeyi tamamlayalım. Hatta ben etiketler bastırdım. Arabanın her yerinde haber aracı yazıyordu. Bak her köşede haber aracı ya. Hani biz çünkü bir sürü insan katılıyor yarışa. Hele e, Palio Grup N'de o zaman N iki diye geçerdi. İşte bir nokta altı litreye kadar atmosferik motorlu işte iki tekerlekten çekişli otomobiller Grup N. Yani modifikasyon yok demek o. Süspansiyon hariç falan. Peki dedik, e, koltuk ayarına çağırdılar. Gittik, e, sabit koltuk ayarlı çünkü o. Oturduk işte koltuk ayarını yaptık, sıktılar güzel. Dedik bundan sonra ne yapıyoruz? Dediler ki metro alışveriş merkezi var ya, Metro A V M şeyde, Levent'te.
Oradan start verilecek. Ama yarış Şile tarafında. Tamam. Bir, değil.
Power Shake. Burası power etabı şey. E, ha, evet.
Değil değil. Bu sadece şov. Hani metro şey olmuş.
Seyirci özel etabı şu anki aslında.
Değil. Hayır. Sadece start oradan veriliyor. Gerçek yarış Şile tarafında yapılacak.
Ha, Ceramic Start.
Tabii tabii.
Okey.
Seremonik start orası. Sponsor olmuş belli ki. Ondan sonra neyse biz arabayı bir de ikinci kez orada kapalı parkta gördük. Teknik kontrolde.
Hiç daha önce bir alayım bir test.
Yok nereye yani? Hayır canım yok.
Ama Shakedown yok mu abi orada?
O zamanlar yok öyle şeyler sevgili kardeşim. Ne shakedown'u ya?
Ama Shakedown'u bir anlatalım Halit abi. Shakedown biraz teknik bilirim.
Ya shakedown yarıştan önce işte pilotların son ayar yapma şansı aslına bakarsan. Tabii biz gittik yol notu falan da çıkarttık bu arada ama öyle komik ki. Ulan Cuma akşamı bitiyor ya dergi aslında cumartesi sabaha karşı bitiyor dergi de. Genelde gece iki üç gibi. Normalde işte yanlış hatırlamıyorsam o yıllarda üç kere mi ne geçme hakkı vardı her etabı. Biz birer kere geçtik. Sadece vakit yok çünkü. Murat Tosun bu arada kopilotum. Hani atıl atılgan kulakları çınlasın ya. Gittik. Oğlum dedik ya yol notu nasıl çıkaracağız? Bu karneyi nasıl dolduracağız? Bilmem ne. Anlat bize. Atıl bize ders anlattı bayağı. Bildiğin yol notu nasıl çıkarılır? İşte karneye ne yapacaksın? Ne zaman vereceksin? Z K ne? O ne? Bu ne? Bir de böyle hizmet içi eğitim aldık yani. Öyle söyleyeyim sana. Neyse arabaya bindik. Startımızı aldık. Ulan kapı numaramız kırk altı mıydı? Öyle bir şey yani. Böyle en sonlarda start alıyoruz zaten. Ondan sonra çıktık yola. Bizim Otoshow dergisinden arkadaşlar da ikinci bir arabayla bizi takip ediyorlar. Ee, yine kulakları çınlasın Ersan fotoğrafları çekiyor filan. Ulan ikinci köprüye doğru geliyorum böyle. Ama arabada bir gariplik var. Yani böyle bir e, arka tarafı sağ tarafı yere daha yakın hissettiriyor. Ben de şeye yoruyorum bunu. E, transfer lastiği denir bunlara. Tam üzerinde slick benzeri lastikler var. Yarış lastikleri var ama zaten biz direkt servise gireceğimiz için esas yarış lastikleri orada takılacak. Hani o lastikler eskimesin diye kullanılmış lastik belki birine bağlı yanlıştı falan diye düşünüyorum. Ee, tam köprü gişelerin o zaman gişeler var. Gelirken e, aradılar Ersanlar, dediler ki arabanın sağ arkası yere daha yakın gidiyor filan. Sonra Şile'ye doğru gittik ama oraya kadar hiç doğru düzgün fren yapmadım. Yani çok serbest akıyordu yol. Bir yerde bir frene bastım, arka sağa gitti böyle. Çekti arkası. Aman eyvah falan. Ondan sonra servise geldik Şile sahilde. Girdim servise Tofaş Motorsport yani Fiat Motorsport servisi. Dedim onun usta da sağ olsun beni yalnız bırakmadı orada o gün.
Aa, çok iyi.
Ve Fiat Motorsport gömleğini girdi geldi falan.
Çok kıymetli.
Nasıl dedi Halit? Dedim abi böyle böyle. Hemen oradaki çocukları hiç unutmam, servis çalışanlarını. Muhteşem bir ekipti onlar da. Dedim ya birader böyle bir durum var. Hemen kaldırdı baktı abi dedi arka.
Dedim değiştir. Dedi ki parça yok. E dedi bu Andrew e, antrenman arabasıydı. Hiç bakmadık biz buna dedi. Sana verileceğini bilmiyorduk. Hadi buyur buradan ye. E dedim ne yapacağız? Abi sen bugünü böyle çıkar dedi.
<laughs>
Dedim çıkar derken abi işte yani dikkat et sen halledersin dedi bana. Peki Saffet abiye gittim. Dedim abi böyle bir durum var ama öyle anlarda Saffet abiye yaklaşamazsın. O zaten saçlar diktir onun böyle. Şey böyle hani şampiyonluk mücadelesi veren bir takımın tepesinde adam yani. Benim orada bak bilmem neyim ona mı bakacak? Neyse Murat'a dedim ki Tosun böyle gideceğiz. Tamam müdür dedi. Abi startı aldık. Ee, çıktık yola. Tamam güzel. İlk etabımızı görmen lazım. İnkarımız vardı ama bulamıyorum şu anda.
Aa, keşke abi bulabilsem var ya ya.
Bir de şimdi heyecan var. Tam ben pistte yarıştım daha önce. Hani tamam da işte rally başka bir şey.
Rally çok farklı başka bir şey abi. Bunu anlatmamız lazım yani.
Çok başka. Ya iki kişinin uyumu lazım bir kere. Bir de yol tamamen sana ait. Şimdi pistte e, seeding'deysen ideal çizgiden gitmen lazım. İyi zaman çıkarmak için. Yarış sırasında ne ideal çizgisi? Arkandaki geçemesin diye sürekli yol üzerinde hareket ediyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan, bir sürü hikaye var orada.
Savunma yapman lazım.
İtiş kakış var. Rally'de öyle değil. Rally'de yolun tamamını kullanıyorsun.
Evet.
Senden başka kimse yok. Öndekinin ya da arkadakinin ne yaptığını bilmiyorsun o anda. Dolayısıyla uyuma riskin var. Hani öyle diyelim. Temponun düşebilir, fark etmeyebilirsin filan. Çok daha farklı bir e, disiplin rally.
Zaten disiplin abi sen anlattın ama insanlar hani şurada biraz daha açalım. Sadece rally etaplarına giderken süre alınmıyor. Yani etapın içindeyken süre alınmıyor. Ne zaman Z K noktasına gidip kağıt verdin, servis noktasına ne zaman girdin, arabanı ne zaman teslim ettin.
Tabii.
üç gün boyunca, dört gün boyunca çok mükemmel bir disiplinle orada aracın başında durmak zorundasın.
Bununla uğraşıyorsun. Tabii canım. Yani şöyle söyleyeyim. Bir normal etaplar var, bir özel etaplar var.
Tabii ki de.
Normal etaplar özel etaptan özel etaba ya da özel etaptan servise ya da servisten özel etaba gittiğin trafik kurallarının geçerli olduğu, normalde yarışmadığın yol güzergahları. Fakat burada şöyle bir şey var. Z K dediğimiz zaman kontrol. Zaman kontrol noktasına verilmiş belli bir dakika var. Senin e, mesela servisten çıkarken de belli bir dakikada çıkıyorsun. Süren belli. Sana verilmiş örnek yirmi dakika sonraysa yirminci dakikada orada olacaksın, tam zamanında karneyi vereceksin. Erken verirsen ceza, geç verirsen ceza.
Tabii.
Zaman cezası. Neyse. Abi ilk etapa startı aldık. Ki ben pistte yarıştığım için asfalt biliyorum yani ne yapacağımı biliyorum. Fakat arabanın arkası öyle kötü ki frende.
Bir de notlar tutmadı mı? Murat abi sağ diyor, sol geliyor falan. Allah'ım ne oluyoruz? Çünkü biz bir kere geçtik ya, tam oturtamamışız notu. Bir de bazen birkaç yüz metre ileri geri alabiliyorlar başlangıç noktasını. Biz bunu fark etmiyoruz.
Abi tabii ki de öyle.
Tamam mı?
Sen ilk defa hayatında bir şey yapıp bir de ilk defa tutturmaya çalışıyorsun yani.
Bir de o yarışı bitirmem gerekiyor. Ya bitirmemiz gerekiyor. Abi gittik gidiyoruz falan filan. Frene basıyorum, arabanın sağ arkaya gidiyor. Ulan sağ viraja döneceğim. Arabanın burnu solda. Şimdi bunlar dert. Ha sola dönerken çok güzel. Ben onu çözdüm.
Tabii.
Sola dönce sol viraj geliyorsa sağ ayak gazda, solda bir çakıyordum, arkası bir dönüyordu arabanın, burnun viraj içinde. Çok güzel.
Understeer çok güzel.
Nefis. Ama sağa dönerken o yüzden erken yumuşak fren bilmem ne iyice açıl. Ha, bir yığın saçma sapan iş yapıyordum. İlk günü tamamladık. Ama öyle böyle tamamladık. Bu arada şimdi özel etap öncesinde herkes dizilir böyle. Zaman vardır çünkü orada. Şimdi birkaç kişi yarışçı, aynı arabalar hep arka arkayız. Palyolar. Geliyorlar arabanın etrafında dönüyorlar, dolaşıyorlar filan. İşte ikinci etap, üçüncü etap oldu. Konuşmaya başladılar bizle. Ya işte bu da Sporting ama ya falan. Dedim evet Sporting. Ama biz yarışmıyoruz dedim. Bak her yerde haber aracı yazıyor. Yani benim derdim zaman yapmak değil, yarışı bitirmek. Üstelik şimdiye kadar söylemediğimi de söyleyeyim. Arabanın arka dingilde eğrilik var dedim ya. Ve normal asfalt, yani normal e, yol süspansiyonu var. Yarış süspansiyonu yok.
Aa.
Bildiğin araba normal bir kullanıcıya nasıl satılıyorsa o süspansiyon var.
Sportline'ın ne farkı vardı abi?
Sportingler yüz yirmi beygirdi.
Sporting'in. He, spek farklı.
Diğerleri, diğerleri yüz altı beygirdi. Zaten hava filtresi ıvır zıvırla yüz dokuz beygir oluyordu. Cartçurt. Ama normal süspansiyon var. Asfalt süspansiyonu. Asfalt yarış süspansiyonu yok üzerinde. Biz viraj dönüyoruz böyle. Araba yatıyor. Ama bunu da anlatmaya çalışıyorum. Yok abi, bazıları taktı kafayı bana. Diyorum ki ya bakın derecelere bakın. Arabanın arkası böyle. Normal süspansiyon. Yani yüz yirmi beygir olsa ne olur? Gidemiyorum ki hani. Zaten Yusuf Yusuf'uma bitmesi lazım yarışın diye. Neyse. Ben şeyi hayal ediyorum. Akşama servise gireceğiz. Parça hazır. Sabaha yapacaklar. Yapıştıracağım birazcık hiç olmazsa. Abi gittim, dediler ki parça yok abi, yarın da böyle devam. Ayda. Ertesi gün de yarım gün artık yani bitecek yer rally. Fakat pazar ve sıcak hava, millet Şile'ye akın etmiş. Denize girecek, olacak olacak neyse işte. Ve bize cumartesi günü verdikleri süreyi verdiler. Servisten ilk özel etapın Z K'sına. Ama bu arada o Z K'yı da iki buçuk kilometre uzağa atmışlar. Zaman aynı. Z K daha uzakta ve pazar günü böyle böyle Şile'nin içi.
Çıktık abi, yetişemedik. Geldim. Önümde bir Ford Ka duruyor. O vermiş karnesini. Tabi bu bizim şeyimiz, tecrübesizliğimiz. Normalde Murat Tosun'un yapması gereken şey camı açıp, hayır camı aç karneyi fırlat hakeme.
İnip.
Verdi, kabul ediliyor. Murat senin dediğini yapmaya kalktı. Çözünceye kadar falan cart bizim süre geçti.
Aa.
Biz yapış yedik cezayı. Geç cezasını. Ben sinirlendim. Niye bilmiyorum. Sinirlendim yani. Ford K'ya mı sinirlendim? Yoksa o iki buçuk kilometre ileri atılmış, ekstra zaman verilmemiş, ona mı sinirlendim? Ve son etap. Artık o etapı bitireceğiz. Tamam abi, iş bitti. Ve bu etapta yarısı kömürlük, yarısı teke. Eski rallileri bilenler tekeyi bilir. Arka arkaya sürekli viraj olan acayip güzel bir etaptır. Hani bizim vıdı vıdı dediğimiz tarzda. Kömürlük daha uzun düzlükler falan var. O hatta kömürlüğün bir bölümünde şey vardı. Saman balyalarından şigan vardı. Çünkü ortalama bir hızı geçmemen gerekiyor herhalde falan.
Hmm.
Etapın ortalama hızını ya seni durdurup böyle bir slalomsu bir hareket yap.
Şikanı da açıklayalım abi. Engeller aslında, evet.
Engel aslına bakarsan. Neyse Ford Ka start aldı. Biz de aldık. Ama ben içimden şeyim böyle gazlayacağım dedim lan bu etap. Yeter. Niye yeter ya?
Hiç faux depart falan yemedin mi abi?
Bitiriyorsun ha.
O stres heyecanla falan. Çok iyi.
Hayır, fodepar yiyecek bir şey yok. Zaten fodepar yapsam hakemin kolunu götürüp koparırım yani.
Ya sayıyor da. Yok yani ne bileyim hani erkenden falan kaçırırsın debriyajı falan.
Ya onları yapmam. Ya onları yapmam.
Yine iyi. Ama bir önceden yarışmıştın. Doğru, o da var.
Ha, oralarda sıkıntım yoktu. Ee, startı aldık. Şimdi Murat Tosun notu okuyor. Tamam mı? Mesela orta dikkat diyor mesela. Ben abi orta gibi giriyorum oraya. Bir de alışmışım arabanın arkasının nerede verdiğini biliyorum, nerede ne yaptığını biliyorum. Kömürlüğü geçtim. Teke artık. Ee, sağ sol, sağ sol, sağ sol gidiyorsun. Ve o etapın sonunda da bizim bir tane fotoğrafçımız bekliyor bizi. Buğra, kulakları çınlasın. Ali İnceoğlu da vardı. Ben nasıl gaza geldiysem hayvan gibi gidiyorum. Bak bildiğin ölümüne gittim o araba, o araba için ama. Murat'ı dinlemiyorum. Aslında dinliyormuş gibi yapıyorum, dinlemiyorum. Paldır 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 gidiyorum. Ee, yanlış hatırlamıyorsam ilk geçişimizde, aynı etabı ikinci geçişimizde otuz altı saniye daha iyi zaman yaptım on üç kilometrelik etapta. Ve Buğra benim fotoğrafımı çekemedi. Çünkü bu egzoz sesi Halit abi değildir diye düşünmüş. <laughs> Yırtına yırtına geliyordum. Ama yarışı bitirdim.
Best time geldi mi peki abi?
Yok canım, best time değil. Ama işte on dört araba mı on altı araba mı ne vardı? altıncı mı ne oldum mesela onlar içerisinde o arabayla.
Çok iyi abi.
Ve finişe, yani servise geldim, son servise. O servis çalışanları bizim için şampanya patlattılar.
Vay be, hiç videosu yok mu Halit abi ya?
Evet. Yok abi o zaman ne videosu? iki bin üçte falan kim çekecek onları yani? Bir de o zaman ütü makinesi gibi diyorlar ya sizinkiler. Yani öyle Kameralar var. Yapacak bir şey yok. Hani rally öyleydi. İlk rallim böyleydi yani. Sonra Yeşil Bursa'ya girdik. O orada hikaye çok. Acayip çok yani. Anlatayım mı?
O, onu ayrı video mu yapsak abi?
Sen bilirsin.
Ya sadece şeyi merak ediyorum abi.
Ama bak şunu söyleyeyim. Rally hikayeleri avcı hikayeleri gibi geliyor, tamam mı? Hakikaten bir şey vardır ya. Bir aylık paralı askerlik yapanlar bile o senelerce anlatır ya askerliği. Ulan topu topu işte üç tane dört tane yarışa girmişim. Oo, hikayeden bol hiçbir şey yok. Ben şeyi düşünemiyorum mesela. Volkan Işık'ın hikayeleri. Ben tabii çok dinledim de Volkan'dan. Yani düşünsene onda ne dağarcık vardır. Veya Ethem abi de, ne bileyim Nejat Avcı'da, Serdar abi de, daha kimler kimler.
Bu bahsettiğin isimleri konuk alacağız biliyorsun değil mi abi? Böyle bir e, şeyimiz var.
Alırız, alırız. Problem değil.
Hedefimiz var ama sadece ben çok kısa şeye girmek istiyorum abi. Eskiden otomobil sporlarına daha fazla bir ilgi varmış.
Evet.
Mesela markalar diyorsun.
Doğru.
Şu an benim bildiğim otomobil sporlarında bir marka var.
Yani.
Evet. Yani mesela diğer işte Opel saydın, birçok marka saydın abi, şu an hiçbiri yok mesela.
Şimdi motor sporları pahalı bir spor.
Evet.
Markalar için de pahalı bir spor ve e, mesela geçmişte bununla ilgili ben araştırmalar okumuştum. Geliyordu bizim önümüze. yedi yıl sürekli motor sporlarına yatırım yapmadığın müddetçe sana bir getirisi yok diye mesela araştırmalar vardı. İmajına. İmajın yükselmiyor. Ama bu paraları da harcayamıyorlar artık, çok açık söyleyeyim. Çünkü geri dönüşü yok.
Bir de ilgi de azaldı.
Çok nadir. Evet, ilgi azaldı. Ee, ben üzülüyorum mesela. Rally çok güzel bir spordur.
Kesinlikle.
Seyirci için de çok güzel bir spordur, biliyor musun? Çünkü arabanı bir yere bırakırsın, dağ bayır yürürsün, trekking yaparsın aslında, aslında piknik yaparsın falan. Bu bir kültürdür aslına bakarsan. Pist yarışı bambaşka bir hikayedir. Yani yurt dışına gidiyoruz. Ben İngiltere'de bir rally'e gittim. Ee, o zaman Ercan Kazaz e, Nissan Avrupa için yarışıyordu. Almera Kitcar'la. Chester'a gittik. Lady Diana'nın doğduğu şehirdir yani Chester. Ve R A C rallisi meşhurdur Dünya Rally Şampiyonası'nda. Onun bir bölümünün etaplarıdır onlar. Abi bir gittik. Ya insan olmayan viraj yok neredeyse. Millet kurmuş sofralarını, değişik şemsiyeler, onlar bunlar. Bir de sis, yağmur falan umurlarında değil heriflerin. Ama işte e, o zaman diyorsun ki kültürü bu heriflerin. Ve rally sporunda baktığın zaman ve Formula birde çoğu takımın merkezi İngiltere'dedir. Çünkü motor sporlarına yönelik hem bir kültür var hem de yan sanayi var. Teknoloji orada gelişmiş motor sporlarıyla ilgili. Düşünsene Subaru bile ProDrive İngiltere'de ya. Rally için. Hani çok başka bir şey bu ya.
Kesinlikle öyle abi. Ben sadece çok küçük bir ekleme yapmak istiyorum. Özellikle böyle otomobil sporuna ilgisi olan genç yaştaki arkadaşların gözetmen olarak bu yola başlamasını öneriyorum abi.
Evet.
Ben o şekilde başladım.
Evet. Ve bu arada işin en çilekeş tarafı da onlardır, biliyor musun?
Evet. Abi elimizde küçük bir telsiz, kışın ortasında böyle kocaman böyle bir mont verdiler bize, gözetmen yeleği.
Gözetmenlerdir.
Biz de bir şey yapacağımızı sanıyoruz.
Tabii.
Bana en yakın S O S arabası iki buçuk üç kilometre uzakta ve bir önceki sektöre ulaşım sağlayamıyorum ben. Düdük çalıyoruz. Sektör yedi geçti mi geçmedi mi?
O, o, tabii. O bizim başımıza geldi Yeşil Bursa'da.
Ee, yani anlatmıyorum.
Anlatma. Anlatma abi.
<laughs> Anlatmıyorum.
Anlatma. Bence en iyi yerde orası. Onda Tosbet'in sitesine ulaşabilirler abi.
Evet, bence de. Çok zor bir iştir, keyifli bir iştir.
Evet. Sonra işte B, işte C gözetme oluyorsun. Hakem oluyorsun. O Z K'yı işte saymayı yapıyorsun. Çok zevkli bir iş abi.
Tamam.
Ben yani B'ye kadar yükseldim. Sonra işte farklı yollara gitmek zorunda kaldık.
Yani yapacak bir şey yok ama bak gerçekten çok meşakkatli bir iştir o. Çok zor bir iştir. Ee, herkesin yapacağı iş değildir.
Evet.
E, kendinden çok ödün vermen gerekir. Gerçekten de çok yorucu.
Çok yorucu. Ve afilli de bir iş abi.
Ee, çok yorucu.
Şey olarak güzel, biraz afilli bir iş yani.
Yani ama hani şöyle bir güzelliği var. En kral rallici önünde duruyor kardeşim senin. <laughs>
Evet. Dur desen durur bu arada.
O kadar.
Bize o zamanlar şey söylüyorlardı. Doğru mu bilmiyorum ama bu alan, bu kapattığımız alan valilik ve işte jandarma tarafından size tahsil edilmiş bir alan.
Evet.
Yani jandarma bile sizi dinleyebilir diyordu.
Tahsis edilmiş tabii.
Yani bizim işte pisti kapatma yetkimiz var. Pist değil, etabı kapatma yetkimiz var.
E tabi. Tabii. Tabii.
Bir birçok yetkimiz vardı. O dönem çok güzeldi böyle. Yeni yeni öğreniyoruz falan. Çok ateşli zamanlarımızda. Teşekkür ederiz Halit abi. Yine yirmi üç dakika bir kayıt oldu.
Rica ederim. Güzel.
Diğer ralli videolarını diğer videoda konuşalım abi.
Peki.
Hani bu videoda hepsini bence harcamayalım.
Tamam. Yeşil Bursa'da hikaye çok zaten.
Evet. O zaman görüşürüz Halit abi.
Görüşürüz.